Kanki hadi bir YouTube'luk video çıkarak ya.
Hadi ya, harbiden ya. Sakat parmakla amına koyayım.
<laughs> Aa, cam kırıldı, cam kırıldı, dikkat et.
Hmm. Düştü. Düşmedi.
Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy.
İçeride.
Ev içinde var bir tane.
Güzel lan.
Zırh basıyorum.
Şimdi hala.
Düştü.
Bir tane de yanında var benim, yanında solunda var.
You're a hard bastard, you'll make it. Take your fire. Don't worry, I've got you.
Helal be.
Şimdi hedef ol da uğraş amına koyayım, değil mi?
Ha.
Losing ground.
En yakın adamlar gel. Aha kırk beş metre adam var. Enemy is here.
beş metre.
Öldü direkt.
Gas is closing in.
Yapıştıracağım ben.
Uf. Düştü.
Direkt mi öldü lan o?
Galiba. Düştü ama beş oldu aynen. Güzel vurdun ha, harbi diyorum. Sağında. O şey, silah yok onun. O da öldü.
Team Wiped kanki.
Ha. Şuradan U A V alsaydık ya.
Kanki çok açık be ora.
Nasıl gideceğiz lan oraya? Her, her şey yapsana. elli metre tarasana.
Gas is closing in.
Kanki bakıyorum da kırk elli metreye kadar gösteriyor ya, şu an önümüz boş.
Relocating the safe zone.
Ama safe'e bak. Adamlar, adamlar aşağıda lan galiba. Şu Boniti sağımızda bir yerde. Boniti o ev binada.
Moving position.
Gaz maskesi buldum lan.
Adamlar bize bakıyor ikisi de.
Nerede?
Movement!
Mavi işaretli mi? Sen mavi misin kanka?
Movement!
Sarı mı? Gördüm.
You're in the safe zone.
Çok uzak lan.
Yedi ama.
Ben göremiyorum. Aa, airstrike attı lan.
Movement! Movement!
Airstrike attı oraya.
Bizim bizimki attı lan.
Ha, bizimki attı işte. Onu diyorum sana.
Nak biri. Ne vurdum be.
Beni korusana da kanka. Sağ sol.
Kanki biri düştü onlardan. Ama çok çok uzağım.
Nerede?
Yolda düştü ya, öldü öldü.
Ha, gördüm.
Kemal arkana dikkat et ha.
Mark out, moving. I copy.
Zırhı kırıldı.
Copy that.
Yolun karşısında.
Movement! Roger that. Movement!
Inbound. Safe zone relocate.
Movement! Never mind. Moving position.
Loadout drop headed your way.
Bir tanesi düştü ha galiba.
Movement! Movement!
O da düştü.
Araç geliyor bana. Araç geldi.
Bize geliyor.
Geçti geçti geçti.
Bize doğru döndü. Yukarımıza dönüyor ha.
Movement!
Kemal yukarıya çıkabiliyor mu tekrardan?
Çıkarım çıkarım, ondan yana sıkıntı yok.
Gel, yirmi kişi kaldı lan.
Ben şu aşağıdakilere bakıyorum ya. Aşağıdan gelecekler var ya.
Gas is inbound.
Yok. Ulan Ghost kullanan varsa işimiz yaz.
Everyone to the safe zone now.
Aşağıda kalmadı galiba.
yirmi kişi var ya.
Movement.
Be advised, there's an enemy team hunting you.
Ah siktir, Rufus'a verdi ya. Bak şu Bonit'i kaldırması gerekiyor oyun, biliyor musun?
Heading this way.
Oyunun şu Bonit'i kaldırması gerekiyor kanka.
Oo! Ho, ho, ho!
Gas is closing in. Relocating.
Nerede adamlar kanka?
Movement.
Uf uf uf, o akıyorum böyle bak.
Movement.
Kanki bir tane şuradakini düşürdüm.
I'm moving. Disregard last.
İşaret attım bak, pencereden bakıyorlardı.
Şurada.
Movement.
Kanki gelin isterseniz.
Gas is inbound.
Hmm, öyle oynayacağım.
Target. Everyone to the safe zone now.
Benim bir hedeflerden biri öldü lan.
Mecbur böyle oynamamız gerekiyor yoksa pat.
Kapışıyorlar.
Tamam sakin oyna kanka bundan sonra.
Çatıda.
Movement.
Only ten are left. Gas is closing. Get to the new safe zone. Four targets remaining. Good work.
Onlarını sikeyim, ne vurdum adama be.
Kanki onu ben düşürdüm. En son çaldım yani bildiğin.
Ciddi misin?
Ha.
Ulan onu ne vurdum ona biliyor musun hacı? Mahvettim onu ya.
Son takım buranın
Movement.
Bir kişi kaldı.
içinde bir yerde.
Bir kişi kaldı.
Gas is moving.
Mecbur çıkacak oradan ya.
Şuranın içindeler.
Movement.
We're not all here.
Throwing grenade!
Regroup in the safe zone.
Oğlum ben de direğini nereye attım?
Planting explosives.
Onlar çıkarsa patlatacağım.
Onlar var ya aslan hatasını yaptı şu anda. Benim gölgemi görüyorlar ama biliyor musun?
Hmm.
You evaded the enemy track. Good work.
Nereden bunlar?
Gas is inbound.
We're too far out. We have to move.
Marking new safe zone.
Daha birazcık daha uzaklaşmış.
This is it.
Evin içindeler ya.
Do or die. Solid work. That's how you get it done.
Gel gel.
Yeah.
Bu Rufus beğendim mi ha kanka?
Hmm.
Adamı ben adamı alalım, davet edemiyor muyuz adamı?
Bilmem.
Kaç kilim vardı?
Kanki en az sekiz.
Benim de yedi vardı ya. Bir tanesi tabii göz göre göre çaldım ama.
Ama kanki baktım kırıldı. Ben de yapıştırdım.
<laughs>
Ama çok çok iyi zamanlı yapıştırdık. Yoksa işimiz yaştı.